Selam sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de çok tatlı bir iple geldim karşınıza. Şeker pembesi bir iple geldim. İpim biraz ince normal iplerimden. Şişlerim 3,5 numara, <laughs> ipim orta kalınlıkta diyelim. İlmek sayılarım 4, 4, 4'ün katları. Modelin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma abone olmadıysanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açtığınızda yeni koyduğum videolardan haberdar olursunuz. Beğendiğiniz videolarıma da bir beğeni bir yorum vererek kanalıma destek olursanız sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Ben lastik uygulamadım. Lastiksiz hemen böyle bir sıra arka yüzden ters gittim geldim. Şimdi modelin ön yüzündeyim. Modelin ön yüzünden modeli kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmek ters. 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ilmeğim ters. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Modelimizin ön yüzünden 2 ters 2 düz sıramızı tamamladık. Modelin arka yüzündeyim. Modelin arka yüzünde de ilmeklerimizi nasıl görüyorsak öyle örüyoruz. 2 ilmek düz, 2 ilmek ters, 2 ilmek düz, 2 ilmek ters. Ya ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. 2 ters, 2 düz. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Modelin ön yüzündeyim. <clears throat> Çok pardon, çok özür dilerim. Ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek tersimi ördüm.
Şimdi bu düz ilmeğimize geldiğimizde buradan böyle bir ilmeğin içinden iki tane düz ilmek örüyoruz. Bunu tekrar bakın. Bir örüyoruz, bir daha örüyoruz. Yani bir düz ilmeğin içinden iki ilmek çıkarıyoruz. İki ilmek ters. Tekrar bu düz ilmeğe geldiğimizde bir düz örüyoruz, bırakmıyoruz, bir daha. Bakın yine aynı bir düz örüyorum, bir daha. İki ilmek ters. Bu düz ilmeğe geldiğimde bir düz, bir daha düz, bir düz, bir daha. Düz ilmeklerimi ikişer ilmek düz örüyorum. İki ters. Buraya geldiğimde tekrar bir düz örüyorum, bir daha. Bir düz örüyorum, içinden bir daha. Yani bir düz ilmeğin içinden iki ilmek çıkarıyoruz. İki ilmek tersimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de örüyoruz. Dönüyoruz. Modelin arka yüzündeyim. Modelin son sırası arka yüzdeyiz. İki kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki düz ilmeğimi örüyorum. Şu çift aldığımız ilmekleri böyle açıyoruz. İlmek boylarını uzatıyoruz. Böyle. Tekrar buradan ilmek boylarını uzattıktan sonra bu şişe aktarıyoruz. Buradan bir ilmek çıkarıyoruz. Bir doluyoruz. Yok, dolama yok, pardon. Buradan bir ilmek çıkarıyoruz. İkisini bir örüyoruz. İki düz ilmeğimizi örüyoruz. İlmek boylarını açıyoruz. Tekrar bu şişimizi alıyoruz. İkisinin arasından bir ilmek çıkarıyoruz. Sonra iki ilmeği düz örüyoruz. İki düz. Tekrar buraya geldiğimde ilmek boylarını uzatıyorum. Bu şişimi alıyorum. Aradan bir ilmek çıkarıyorum. İkisini bir örüyorum. İki tane düz ilmek.
İlmek boyunu uzatıyorum. Bu şişimi alıyorum. Buradan bir ilmek çıkarıyorum. İkisini bir örüyorum. Kenarda iki düz ilmeğim var, örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Dönüyorum. Bir modeli kurduk. Biraz ilerlemeyince belli olmuyor. Bir kez daha yapalım, beraber kuralım bir model daha. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek ters. 2 ilmek düz. Çok güzel bir model. Bu sırayı yine 2 ters 2 düz örelim. Yine arka sırada ilmekleri gördüğümüz gibi 2 ters 2 düz örüyoruz. 2 ters 2 düz örüyoruz. Modelin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Modelin 3. sıra ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Yine bakın bu düz ilmeklere geldik bakın. Düz ilmeğe geldiğimde bir örüyorum, bırakmıyorum, bir daha örüyorum. Düz ilmeğe geldiğimde bir örüyorum, bir daha örüyorum. Yani bir ilmeğin içinden 2 ilmek çıkarıyoruz. 2 ilmek ters. Düz ilmeğe geldiğimde bir örüyorum, bir daha örüyorum. Bir örüyorum, bir daha örüyorum. 2 ilmek ters. Düz ilmeğe geldiğimde çift örüyorum. Bir daha örüyorum. 2 ilmek ters. Düz ilmeğe geldiğimde bir düz örüyorum, bırakmıyorum. Bir daha aynı ilmeğin içinden. Bir örüyorum, bir daha aynı ilmeğin içinden. 2 ters, bir düz.
Modelin arka yüzündeyim. Modelin arka yüzünde kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmek düz, 2 ilmek ters. Pardon, 2 ilmek düz. Şimdi ilmeklerimizi uzatıyoruz. Çift ördüğümüz ilmeklerimizi uzatıyoruz. Tekrar bu şişimizi alıyoruz. Buradan aradan bir ilmek çıkarıyoruz. İkisini bir böyle düz örüyoruz. 2 ilmek düz. Tekrar bu ilmeklere geldiğimizde ilmeklerin boyunu uzatıyoruz. Çift örmüştük ya. Bu aradan bir ilmek çıkarıyoruz. İkisini bir örüyoruz. 2 ilmek düz. Buraya geldiğimde ilmek boylarını uzatıyorum. İkisini bu şişime alıyorum. Aradan bir ilmek çıkarıyorum. Sonra bu ikisini bir böyle örüyorum. 2 ilmek düz. İlmek boyunu uzatıyorum. Aradan bir ilmek çıkarıyorum. Kenardaki düz ilmeğim var, örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Modelimiz bu kadar. Tekrar buradan iki düz iki ters devam ediyoruz. Ben şimdi size kamera arkasında ördüğüm büyük parçamı göstereyim. Çok güzel bir model. Dantel gibi, inanın. Bakın. Bu renge de o kadar güzel yakıştı ki. Burası arka yüzü. Burası ön yüzü. Bu beraber çalıştığımız. Çok güzel. Bugünlük de bu kadar diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın.